Kayılar, kökenleri itibariyle yirmi dört Oğuz boyundan biri olarak varlıklarını yüzlerce yıldır koruyan güçlü ve önemli bir boydu. Göktürkler ve Karahanlılar dönemlerinde İç Asya'da varlıklarını devam ettiren Kayılar, dokuzuncu yüzyılda Selçuklu Devleti bünyesinde ekseriyetle Horasan bölgesinde varlıklarını sürdürmekteydiler. Selçuklu tebaası olmayan ancak Selçuklu Devleti hudutları içerisinde diğer Türk boyları gibi konar, göçer yaşayan Kayılar Anadolu'ya iki ayrı dönemde iki ayrı kol halinde girdiler. İlk önemli Kayı kolu Malazgirt Zaferi ile Anadolu'ya giriş yapmış ve ilerleyen yıllarda güçlenerek Artuklu Beyliğini kurmuşlardı. Horasan ve Merv bölgesinde varlıklarını devam ettiren bir diğer Kayı kolu ise Moğol baskıları nedeniyle batıya doğru sürüklenmiş, Harzemşahlar ile birlikte on ikinci yüzyılın sonlarında Anadolu'ya girmişlerdir. Kayıların sayıca hatırı sayılır büyüklükte bir nüfusa sahip olduğunu bünyesinden iki büyük beylik çıkarttığından hareketle görebiliyoruz. Ancak Selçuklu devrinden önce tarih sahnesinde ismine pek rastlanmamaktadır. Bunun muhtemel sebebi Kayıların diğer büyük Türk kitleleriyle birlikte hareket etmemiş olmalarıdır. Gerek Göktürkler devrinde, gerekse Karahanlılar döneminde tarih kayıtlarına düşmüş ve ulaşabildiğimiz tarih kayıtlarına etki edecek bir siyasi tezahürün içinde bulunmadıkları düşünülebilir. Ancak varlıklarını yüzlerce yıl devam ettirebildiklerini, Anadolu'ya göç ettiklerinde ise takriben yetmiş bin çadırlık geniş bir nüfusa sahip olduklarını düşünürsek kendi kaderlerini kendileri belirlemiş, geç de olsa Türk tarihindeki yerlerini on ikinci yüzyıl itibariyle almışlardır. Kayılar, Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecine girmesi ile Anadolu beyliklerinin bağımsız ve kendi başlarına idare edilmeye başlandığı dönemde Bizans'a karşı elde ettiği başarılar neticesinde güçlenmiş, yaklaşık kırk yıllık bir sürecin sonunda imparatorluk haline gelerek Osmanlı Devleti'nin kurucu unsurları olmuşlardır. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu sürecinde başrolü üstlenen Kayı boyunun Anadolu'daki varlıkları Büyük Selçuklu Devleti döneminde Anadolu'ya giren Türk boyları kadar eski değildir. Kayılar Anadolu'nun Türkleşmesinden yaklaşık yüz yıl sonra Anadolu'ya girmişlerdir. Kayılar, Moğol saldırılarının etkisiyle İç Asya'dan batıya doğru göç hareketine girişen Türk boyları ile birlikte Büyük Selçuklu Devleti'nin hüküm sürdüğü İran coğrafyasına göç etmişlerdi. Ancak Büyük Selçuklu Devleti bin yüz elli yedide yıkılınca İran coğrafyası Abbasilerin tahakkümü altına girmeye başladı. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasından sonra merkezi bir yönetime bağlı olmasalar da vilayetlerin yönetimi halen Büyük Selçuklu Devleti tarafından görevlendirilmiş olan valilerinin elinde bulunuyordu. Selçuklu valileri Abbasilerin bölgelerinde hakimiyet kurmasını arzu etmiyorlardı. Aynı şekilde Moğol baskısıyla İç Asya'dan göç eden göçebe Türk boyları da Müslüman olmalarına rağmen Arap hükümdarlar tarafından yönetilmek istemiyorlardı. Selçuklu valileri ve göçebe Türk boyları bu ortak menfaat etrafında buluşarak Abbasi akınlarına karşı ittifak kurdular.
Bu dönemde Kuzey İran coğrafyası Selçuklu ardılları olan Türklere, bölgede uzun süredir yaşayan göçer Türkmenlere, Kuzey Karadeniz hattında yaşayıp Hazar Denizi üzerinden İran'a göç eden Tatarlara ve Moğol baskısıyla İç Asya'dan göç eden göçebe Türk boylarına ev sahipliği yapıyordu. Selçuklu valileri Türkmenleri, Tatarları ve göçebe Türklerin en güçlü unsurlarından olan Kayıları ikna ederek Abbasi akınlarına karşı bir ittifak oluşturdular ve bulundukları bölgeyi Abbasi akınlarından korudular. Bu başarıda en büyük paya sahip olan Kayılar hem Büyük Selçuklu Devleti sonrası İran coğrafyasında başsız kalmış olan Türkmenlerin bağlılığını kazandı hem de büyük bir nüfus kazanarak bölgedeki Türk kitlelerin liderliğini üstlendi. Kayılar bu tarihte yaklaşık yirmi bin çadırlık kalabalık bir oymaktı. Bölgedeki Türkmenler ve Tatarlar ise elli bin çadırdan oluşan çok daha kalabalık bir nüfusa sahipti. Kendilerinden sayıca az olmalarına rağmen Kayı Bey'i Süleyman Şah'ın giriştiği savaşlarda gösterdiği kahramanlıklar ve Kayıların elde ettiği başarılar Türkmen ve Tatarları etkiledi. Yeni ve güçlü bir lider arayan bu Türk kitleleri Süleyman Şah'a biat ederek Kayı boyuna katıldılar. Kayılar artık yetmiş bin çadırdan oluşan muazzam bir güç unsuru haline gelmişlerdi. yetmiş bin çadırlık bir nüfus yaklaşık elli bin kişilik bir savaşçı ordusu anlamına geliyordu. Oymağın savunması için vazifelendirilen askerler düşünüldüğünde ise en az otuz bin askerlik bir sefer gücü söz konusu oluyordu ki, bu rakam büyük bir savaşın kaderini belirleyebilecek bir muharip unsur olmaları için fazlasıyla yeterliydi. Kayılar devletsiz ve töresiz kalmış, hem Moğollar hem de Abbasiler tarafından hedef haline gelmiş İran coğrafyasında varlıklarını devam ettirmek yerine gaza etmek ve Anadolu'da kurulmuş ve giderek güçlenmekte olan Anadolu Selçuklu Devleti'ne yakın olabilmek maksadıyla Anadolu'ya göç etmeye karar verdiler. bin yüz doksan bir yılında Anadolu göçlerindeki ilk durakları Ahlat oldu. Burada çok kısa süre kalan Kayılar, ardından önce Erzurum'a sonra ise Erzincan'a yerleştiler. Ahlat, Erzurum, Erzincan hattı Anadolu Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar Devleti arasında sınır hattı durumundaydı. Doğusunda Harzemşahlar, Moğol akınlarına karşı koymaya, batısında Anadolu Selçuklu Devleti Anadolu'daki hakimiyetini güçlendirmeye ve Haçlı seferlerine karşı koymaya çalışıyordu. Kayılar ne Anadolu Selçuklularına ne de Harzemşahlara tabi olmadılar ve kendi kaderlerini kendileri tayin etme gayretine giriştiler. Yaklaşık otuz yıl boyunca Erzurum ve Erzincan'da yaylayıp kışladılar ancak geçirdikleri onca zamana rağmen umduğunu bulamayan Süleyman Şah, asıl vatanı olarak gördüğü Türkistan coğrafyasına geri dönmeye karar verdi. Genç ve kahraman bir bey olarak ayrıldığı Türkistan'a şimdi yaşlanmış, ömrünün son demlerini yaşayan bir bey olarak geri dönüyordu. Kayılar, göçlerini vaktiyle Türkistan'dan göç ettikleri Tebriz-Ahlat istikameti üzerinden değil güneyden Fırat Nehri ve Halep vilayeti güzergahından gerçekleştirdiler ve Halep vilayeti yakınlarında bulunan Keybır Kalesi yakınlarına kadar ilerlediler. Göç istikametleri gereği Fırat Nehri'ni geçmek zorunda olan kayılar, sığ gibi görünen bir boğazdan nehri geçmeye karar verdiler. Öncü birlikler nehri geçemeyince durumu Süleyman Şah'a bildirdiler.
Süleyman Şah nehri kontrol etmek için atını nehre sürdü ancak at sendeleyince nehre düştü ve boğularak hayatını kaybetti. Süleyman Şah, sudan çıkartılarak Keybır Kalesi yakınlarında nehir kenarına defnedildi. Bu bölge sonradan Türk mezarı olarak anılmıştır. Günümüzde Süleyman Şah Türbesi olarak geçen anıt mezarın bu bölgede bulunması hasebiyle Kayı Bey'i Süleyman Şah'a ait olduğu düşünülmektedir. Süleyman Şah'ın vefatı üzerine Kayı boyunun dirliği bozuldu. Yaklaşık yetmiş bin çadır büyüklüğünde olan Kayı boyu içerisindeki en kalabalık kitleyi Türkistan'da Süleyman Şah'a tabi olan Türkmen ve Tatarlar oluşturuyordu. Süleyman Şah'ın ölümü üzerine bu kitle Kayılardan ayrılarak Şam'a doğru göç ettiler. Günümüzde Şam Türkmenleri olarak varlıklarını devam ettiren topluluk Kayılardan ayrılan Türkmen Tatar kitlelerin ardıllarıdırlar. Türkmen ve Tatarların ayrılmasından sonra geriye kalan ve Kayı neslinden olanlar Süleyman Şah'ın üç büyük oğluna uydular. Aslında Süleyman Şah'ın dört oğlu vardı. Yetişkin olan oğulları Sungur Tigin, Gündoğdu Bey, Ertuğrul Bey Kayı boyuna önderlik ettiler. En küçük kardeş olan Dündar ise henüz çocuk yaşta olduğu için ağabeylerine uymuştur. Türkmen ve Tatarların ayrılmasından sonra Türkistan'a göç etmekten vazgeçen Kayılar, geldikleri güzergahı izleyerek yine Fırat Nehri üzerinden Erzurum'a geri döndüler. Pasin Ovası'nda bulunan Sürmeli Çukuru mevkiinde kışladılar. Ancak bu birliktelik de uzun sürmedi. Süleyman Şah'ın en büyük oğlu olan Sungur Tigin ve onun bir küçüğü olan Gündoğdu Bey, Süleyman Şah'ın ölümü üzerine yarım kalan Türkistan göçünü tamamlamaya karar verdiler. Ertuğrul Bey ise Türkistan'a dönmek yerine Anadolu'da kalıp gaza etmenin daha doğru olacağını düşündü. Bunun üzerine Kayı boyunun büyük bir bölümü, Tigin olması hasebiyle Süleyman Şah'ın en büyük oğlu Sungur Tigin'e ve onunla birlikte hareket eden Gündoğdu Bey'e biat ederek Türkistan'a doğru göç ettiler. Ertuğrul Bey'e ise yalnızca dört yüz çadır, kardeşi Dündar ve annesi Hayme Sultan biat ederek Erzurum'da kalmıştır. Kayılar Türkmenlerin, Tatarların ve Sungur Tigin'e biat edenlerin ayrılmaları ile küçülerek yetmiş bin çadırlık bir oymaktan dört yüz çadırlık bir obaya dönüştü. Artık kendi kaderlerini tayin edebilecek kadar güçlü değillerdi. Kışlayabilmek için bir hükümdara tabi olmaları, gaza edebilmek içinse bir orduya mensup olmaları gerekiyordu. Zira birkaç yüz kişilik bir askeri güçle ancak başıboş çetelerle ve yağmacılarla baş edebilirlerdi. Ertuğrul Bey hem obasını muhafaza edebileceği güvenli bir yurt edinmek hem de gaza edebilmek için büyük oğlu Saru Batu Savcı Bey'i Anadolu Selçuklu Devleti hükümdarı Alaaddin Keykubat'a elçi olarak gönderdi. Alaaddin Keykubat, Ertuğrul Bey'in talebine müspet yanıt vererek Kayılara Söğüt vilayetini kışlak, Domaniç ve Ermenibeli dağlarını yaylak olarak tahsis etti. Kayılar artık Selçuklu Devleti'nin tebaası olarak yaşayacaklar, Selçuklu ordusu ile gaza edecekler ve Batı Anadolu'nun bereketli topraklarında hayatlarını devam ettireceklerdi. Kayılar önce Ankara'ya, oradan Söğüt'e geçtiler. Söğüt bu tarihten sonra Kayıların kadim yurtları haline geldi.
Ertuğrul Bey, Gazi unvanını aldı ve ömrünün sonuna dek Söğüt'te yaşadı. Savaşsız, uzun ve müreffeh bir ömrün ardından bin iki yüz seksen bir yılında, doksan yaşında vefat etti. Küçük oğlu Osman Bey tarafından inşa edilen türbesi Söğüt Bilecik ilçesinde bulunmaktadır. Ertuğrul Gazi'nin vefatından sonra Kayıların başına küçük oğlu Osman Bey geçti. Birçok tarihçinin anlaştığı görüşe göre, Kayı aşireti beyliği için beylik görevi değişmesi barışçıl olmamış ve beylik görevini üzerine alabilmek için Osman Gazi, amcası Dündar Bey ile beylik için çatışmaya girişmiştir. Dündar Bey Kayı boyunun ileri gelen uluları tarafından tutulmakta ve aşiretin genç yiğitleri ise Osman Bey'i desteklemekteydi. Bu çatışmanın ne kadar sürdüğü ne türlü devam ettiği bilinmemektedir, fakat çatışma sonunda Osman Bey galip gelmiş, düşmana karşı yapılan akınlara karşı çıktığı ve Bizans tekfurları ile birlik olup Osman Bey'e tuzak kurduğu gerekçesi ile Dündar Bey'i bir ok atımı ile öldürmüştür. Bundan sonra Osman Bey Oğuz töresine uygun olarak Kayı aşiretine baş ve bey olmuştur. Osman Bey, bin iki yüz doksan dokuz yılında Uç Beyi olmaktan çıkıp Söğüt ve Domaniç'te Osmanlı Beyliğini kurmuştur. Hutbe okutarak beyliğini ilan etmiştir. Osmanlı Devleti bağımsızlığını bin üç yüz ikide Koyunhisar Muharebesi'nden sonra kazanmıştır. Moğol istilalarından kaçan bazı Türkmen topluluklarının beyliğine sığınması ile siyasi ve askeri gücü artmıştır. Çöküş döneminde bulunan Doğu Roma İmparatorluğundaki karışıklıkların da etkisiyle kısa sürede Anadolu ve Doğu Roma'nın hakimi durumuna gelmiştir. Öldüğü zaman beylik, Eskişehir ile Bursa arasındaki topraklarda hüküm sürüyor ve Doğu Roma İmparatorluğu'na ait İznik ve Bursa'yı abluka altında tutuyordu.